Arkadaşlar merhaba. Çimsa'nın bilançosu gelmiş. Ona bakacağız 2024'e 3. Tabii arkadaşımız bir önceki çeyrekte enflasyon muhasebesi yaptığı için bir yıl geriye gidip orada da yaptı. Ama 2023'e 3'ü düzeltmediler arkadaşlar. Düzeltmeyince biz onu kendimiz düzeltiyoruz. Yani öyle söyleyelim. O düzeltsin ya da düzeltmesin biz içimizde ona da enflasyon muhasebesi uyguluyoruz. Çünkü doğru bulmamız lazım yıllık büyümeyi. Bundan haberiniz olsun. Ne kadar doğru yapıyoruz, ne kadar yanlış yapıyoruz. O da sizin takdirinize. Bir de buradaki her şey çeyreklik arkadaşlar. Yıllık değil. Nakit döndürme süresi olsun, işletme sermayesi, her şey çeyreklik bakıyorum. Yani ben öyle bakıyorum. Doğrusu yıllık bakıyorlar herkes. Kimse çeyreklik bak. Ben her şeye çeyreklik bakıyorum. Bunun haberiniz olsun. Şimdi nakit döndürme süresi bir yıl önceyle kıyaslamıyorum. Bak dikkat et. Bir önceki çeyreğe göre bir aylığı uzamış. İşletme sermayesinde açık var mı? Yok. Hala işletme sermayesinde açık yok. Devam ediyoruz. Net borçtan durum ne yapmış? Net borç bir önceki çeyreğe göre 873 milyon artarak 3 milyar 6 milyona yükselmiş. Net borç reel anlamda yükselmiş mi? Evet, reel anlamda da öz kaynakların 9.9'undan 14.56'sına yükselmiş. Net döviz pozisyonu bulamadım. Daha sonra onunla ilgili bir şey yaparız. Nakit akışları negatife evrilmiş. Şimdi nakit akışı ne demek negatife evrilmiş? Niye negatife evrilir? Şimdi birincisi veresiye satarsın. Sattığın mal kasaya girmez. Karın kasaya girmez. Biz deriz ki nakit akışında sıkıntı var. Eğer yaptığın kar sattığın maldan kasaya girmiyorsa. İkincisi yeniden değerlendirme yaparsın. O da hayali bir şeydir. Yani kağıt üzerindedir. Yine bir para girmez kasaya. Tamam bu da kardır ama kasaya girmez. O zaman nakit akışları ne olur? Negatif olur. Yani yaptığın karlar kasaya girmesi lazım. Girmezse biz öyle diyoruz. Nakit akışı negatif arkadaş diyoruz. Yatırım yapmış mı? Evet, bizim ortalamamız son 7 çeyreğin ortalaması 3.85'miş. Şu anda 1.67 oranda bir çıkış var. Ona da ne diyoruz? Rutin dışına çıkan bir yatırım gözükmüyor. Her halükarda 345 milyon gözükmüş. Başka bir şey olmuş olabilir. Siz bunu kendiniz araştıracaksınız. Stoklarda değişen bir şey yok. Geldik esas zurnanın zırt dediği faaliyetlere. Bir önceki çeyrek her 100 liralık öz kaynağıyla %91.5 hasılat yaparken şu anda bu oran ne olmuş? 19.8'e gerilemiş. FAVÖK ne olmuş? Bir önceki çeyrek her 100 liralık öz kaynağıyla %12.31 oranında FAVÖK üretirken 2.15'e gerilemiş. Net kar ne olmuş?
Bir önceki çeyrek 3.39 net kar yaparken o da 1.70'e gerilemiş. O da son 8 çeyreğin en kötü performansı sanırım, şey de öyle. Favori de öyle. Evet, en kötü performans. Hasılat da hemen hemen öyle midir? Evet. Hasılat da şu 6. çeyrek hariç en kötü performansını gösteriyor şirket arkadaşım. Geldik çeyreksel büyümeye. Tabii bir yıl önce kıyaslamıyoruz biliyorsunuz. Bir önceki çeyreğe göre %44.96 büyürken tabii enflasyon muhasebesinin etkisiyle buralara yapılmadığı için böyle çıkıyor. Şu anda çeyreklikte ne olmuş? Öz kaynaklar küçülmüş. 4'te 4 kötü gidiyoruz. Yıllık büyüme 91.4'ten 86.3'e küçülmüş. 5 tane kalemin 5'i iyi gitmiyor. Onu biliyoruz. Fiyat hareketine bakalım. Bizim baz aldığımız noktada 21.12.2020'de fiyatımız 4.03'müş. Oradan bu yana öz kaynaklar 1149 giderken fiyat ona ayak uyduramamış. 740 gitmiş. 5 yılın en düşük FK'sı 2.33'müş. Şu anda 12.63'te. O da en düşüğünün 5.42 kat yukarısında. 5 yılın en düşük piyasa değeri defteri de 0.61'miş. Şu anda 1.55, o da en düşüğünün 2.54 katı yukarısında. Zirve fiyatımız 51.17'ymiş. Zirvesinden %33.8 aşağıda. 2023'e 9'da fiyatı 35 liraymış. 35 lira 18. Oradan da %3.73 aşağıda, %30 da enflasyonu koysanız aslında yatırımcısına 6 ayda %34 gibi bir zarar uğratmış. İkinci çeyrek alanlarına yapmış. Yani 2023'ü 12'de yıl sonu alanlarına yapmış. O zaman fiyatı 31.58'miş. Oradan bu yana da 7.22 gitmiş. Yani çeyrekli enflasyon 15 olursa oradan da %8 yatırımcısına reel anlamda zarar vermiş. Şu anda da fiyatı 33.86. Bakalım ne yapacak arkadaşlar. Şimdi bir takım ölçümler yapacağız. Ölçümüzün birisi defter değerimiz. Yani hisse başı düşen öz kaynak 21.83. Bunu mevcut büyümeyle yani %86.3 büyümeyle ne kadar sürede fiyata ulaşır? 33 lira 86 kuruş olur. O da 8 ay çıkıyor. 8 ay neydi arkadaşlar? Ben 12'nin altındaki her şeyi makul kabul ederim. Dolayısıyla burada fazla bir köpük yok. Gelelim alternatif getiriyle şirketin getirisini kıyaslayıp şirkete bir değer biçmeye. Defter değerimiz 21.83. Onu %86.3 oranında büyütürsek bir yıl sonra bu şirketin orta olarak kazancımız 18 lira 85 kuruş olacak. Peki bu 18.85'i kazanmak için şirkete ne veriyoruz? 33 lira 86 kuruş. Bunu şirkete değil de Faize koysak 19 lira 64 kuruş. Yine herhangi bir duran varlık alırsak un, yağ, şeker, tuz 19 lira 98 kuruş bir kazancımız olacak. Dolayısıyla alternatif getiri şirketin getirisinin 1.06 katı, yani 1 sayılır, yani aşağı yukarı. Peki 1 olması için ne olması lazım? Defter değeri büyüme fiyat ilişkisi dengede olması lazım. Yani büyümesini biraz çoğaltması lazım. Bak en az bu kadar yapması lazım. Yani 91.5 oranda büyürse şirket o zaman 33 lira 86 kuruşta anasının ak sütü gibi helal olur. Ama böyle büyümemiş, böyle büyüyeceğine dair de bir işaret vermemiş. Her şey kötüye gidiyor. O zaman ikinci koşul da denge noktası. Fiyat burada olsaydı, yani 31 lira 94 kuruş olsaydı yine şirket dengede olacaktı değil mi? Gördüğünüz gibi 1 olacaktı. Yani şirketin getirisi enflasyon getirisi. O zaman alternatif getiriyi ölçtüğümüzde şirketin şu andaki değeri 31 lira 94 kuruş. Ha, bunu koyduk. Peki buradan ne yapmamız lazım? Arkadaşlar bir şey değerini de alamayız. Zaten değerin üstünde şu anda değil mi? 33 lira, yani 2 liralık bir fazlalık var. Peki 31 lira olsaydı alır mıydın? Hayır. Buradan da iskonto isterdin. Neden? Her şey kötüye gidiyor arkadaşlar. İyiye giden bir şey yok. Dolayısıyla en az %35 ile %40 arası bir iskonto istemen lazım. %35 istersen 20.76, %40 da istersen 19-17. Bu benim alacağım seviyedir. Sizin alacağınız seviye siz belirlersiniz. Belki iskonto istemezsiniz. Yani o da sizin bileceğiniz iş. Bir şey ederinde alırım dersiniz. O da sizin bileceğiniz iş. Yani ben size niye ederinde aldınız, yani 31.94'e geldi aldınız demem. Bu sizin risk algınıza bağlı arkadaşlar. Peki açılışta fiyat ne olur yarın? Onu bilmem mümkün değil. Yani o kahinliğe girer. Bende bu yetenek yok. Böyle bir kahinlik de yok. Dolayısıyla ben trader değilim. Kısa vadeli işlemleri de yapmıyorum. Dolayısıyla fiyatın nereye gideceği beni ilgilendirmiyor. Umurumda da değil. Öyle söyleyeyim. Çünkü ben fiyat alıp satmam, değer alarak satarım arkadaşlar. Değer oluşturan şey de şirketin öz kaynakları, onu büyütme potansiyeli ve alternatif getiriyle olan korelasyonun sonucu çıkan matematiksel rakama ben değer diyorum. O da 31.94. Evvela buraya gelecek, sonra da buradan iskonto yapacak arkadaşlar. Aksi takdirde ben niye alayım ki? Gider yağımı, şekerimi, tuzumu alırım, keyfime bakarım. Bu kadar basit. Borsa İstanbul'da bunu sağlayan bir sürü de şirket varken. Ben olmamış diyorum. Bu kadar. Hem 2 liralık köpük var hem de iskonto değil. Geri kalan da size kalmış. Kendinize iyi bakın.